Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz Rabia Sena, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Rol Challenge'ın yedinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, Rol Challenge nedir, ne değildir dediğinizi duyar gibi olduğum için hemen anlatıyorum. Arkadaşlar, Rol Challenge iki çeşit kağıdımız var önümüzde. Birisinde duygular, bir diğerinde ise roller yer alıyor. Buradan rastgele bir şekilde bir duygu seçiyoruz. Yani en üstte olan duyguyu seçiyorum. Video içerisinde karıştıracağım bu kağıtları. Sonrasında mesela kahkahayla diye burada bir e, duygumuz var. Kahkahayla buradan da en üstten bir kağıt seçeyim şimdilik. Şu an bu göstermek için. Sana inanmayan birinin arkadaşına sorduğu için anlatıyorsun gibi kahkaha atarak anlatıyormuşsun. Mesela böyle bir olay gibi düşünebilirsin. Video içerisinde daha net bir şekilde göreceksiniz. Evet, o zaman size bekletmeden videoya geçelim demeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini aktif etmeyi unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. O zaman videoya geçelim mi? Geçelim. Bir saniye. Diğer videolarımı izlediğin için çok teşekkür ediyorum sana. Yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz diyorum. O zaman yeni video gelsin. Ne diyorum? O zaman Rol Challenge gelsin. Haydi. Evet arkadaşlar, videoya geçtiğimize göre hemen kağıtlarımızı karıştırıyorum. İlk önce duygularımı karıştırıyorum. Duygularımı karıştırıyorum. Hep aynı espri yapıyorum. Evet, gelişemedik. Başaramadık. Başaramadık. Neyse, devamını getirmiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu rollerimizi yorumlar kısmından puanlayın. Heh. Onu söylemeyi unuttum. Saçım gözümün önüne geliyor. Şöyle atınca da biraz kötü duruyor. O yüzden yani şu, şu an iyi gibi. Umarım öyledir. Evet, hemen rolümü karıştırıyorum. Karıştıracağım. Biraz ağız yapıyoruz bana. Evet. Karıştırayım, biraz daha karıştırayım bence de. Evet, karıştırdığımıza göre o zaman ilk rolümüz gelsin. Seçiyorum. Sinirli bir şekilde. Sinirli. Sen aşk değil, kariyer insanısın de sevgiline. Dedim mi bunu ben? Dedim, dedim bir şey yok. Neyse. O zaman ne diyorum? İlk rolümüz gelsin. Hadi bakayım. Yeter artık ya. Yeter, ben bıktım. Benim burama kadar geldi. Gerçekten yeter. Ya bıktım, bu ne ya? Her seferinde aynı şey. İş, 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 ders, ders, ders. Yeter artık ya. Ya biz seninle bir dakika bile baş başa geçiremez olduk. Bir dakika ya, bir dakika çok bile değil ha. Bir dakika.
Ama yok. Böyle olmaz. Gerçekten böyle olmaz ya. Sen aşk insanı falan değilsin. Sen kariyer insanısın. Beni de şu kadarcık bile sevmiyorsun. Şu kadarcık. Sus. Hep böyle sustun zaten. Sus, tamam mı? Bitti. Bitti. Finito. Benden buraya kadar. Tamam. Git kendine aynı şekilde kariyer yapan bir insan bul, tamam mı? Beni de bir daha rahatsız etme. Okey? Okey. See you. Evet arkadaşlar, ilk rolümüz umarım olmuştur. İkinci rolümüzü seçiyorum. Üzgün bir şekilde. Ne yapacağız bakalım. Rol. Bakayım. Yorgun argın eve gelmişsin. Tam uyuyacakken arkadaşların yemeğe davet ediyorlar. Davetlerini reddediyorsun. Rol gelsin. Hadi bakayım. Yoruldum zaten. İçim ağrıyor ya. Efendim. Kanka benim hiç moralim falan yok valla, gelmeyeceğim, uykum var. Uyuyacağım. Tamam. Kanka vallahi gelemem. Tamam. Hadi, hadi görüşürüz. Hadi bay. Yemeği ya. Uf, benim yemek yiyecek halim mi var? Arkadaşlar ikinci rolümüz umarım olmuştur. Evet. Arkadaşlar bu arada şey yapmayın. Hani biraz da böyle uykulu, üzgün, karışık böyle, anladınız mı? O tarz bir şey denemeye çalıştım. Umarım olmuştur. Ciddi bir şekilde yeni rolümü seçiyorum. Bu arada ciddi bir şekilde ciddi bir ortamda o ortamı boz. Nasıl bir şey geldi bu ya? Ciddi bir ortamı bozacağım. Ciddi bir şekilde bozacağım bir de. Abi. Bu ne? O zaman rol gelsin. Gerçek bir challenge. Hadi bakayım. Ne yapıyorsun? Niye etrafında pır dönüyorsun? Tamam, ne yapayım? Kız istemiyorum. Ba- bana mı isteyecekler sen kızı? Ya da beni mi isteyecekler? Bana ne?
Tamam, yardım ederim. Bir şey değil. Tamam. Koltuklar iyi ya. Bir şey değil. Onlar e, şey değil. Tamam. Tamam tamam iyi burası. Kahveyi falan buna vermeyin. Yapmasın bu. Vallahi billahi milleti zehirler. Ben size söyleyeyim. Yanlışlıkla damat kahvesini millete yapar. Millete yapacağı kahveyi de damada yapar. Vallahi millet ölür gider yani. Ne görümce kaynağı hiçbir şey, hepsinden kurtulur. Tev toptan. Bunu, bunu yaptırmayın. Kahveyi ben yaparım. Bunu yaptırmayın ya. Vallahi billahi. Gider domestos momestos koyar içine. Ayıkla pirincin taşını sonra. Tamam, akşam olsun. Tamam. Tamam. Tamam bekle, ben de şuradan yardım edeyim bari. Kızımızı oğlum vermiyoruz. Vermedik gitti. Ne bakıyorsun? Vermiyorum. Benim arkadaşım değil mi? Vermiyor. Bana ne? Hadi, hadi kalkın gidin. Hadi. Şaka la şaka gül diye. Anca girsene lafa. Girsen burada rezil oldum. Girsene lafa. Verdik desene. Heh. Hayırlı uğurlu olsun. Ha, yüzükleri de ben takmayayım. Haydi hayırlı günler. Hadi, hadi bay bay. Saçma sapan bir şey bir şey oldu yani. Yapmaya çalıştım çünkü ciddi bir şekilde ciddi bir ortamı nasıl bozarsın? Anlatabiliyor muyum? O yüzden dolayı biraz karıştı. Neyse. O zaman yeni rolümüzü seçelim. Ve bu kötü rolü unutturalım. Korkarak. Ne yapacak? Derslerinden kaldığını ailene söyle. Bence bu güzel geldi. Diğeri tam challenge'tı. Bakalım nasıl bir şey olacak. Rol gelsin mi? Gelsinler. Ee, anne. Şey. Ee, ben sınavdan kaldım. Da. Vallahi bir daha sefere çalışıp yapacağım. Tamam. Hatta şimdi çalışmaya doğru ben gideyim.
Evet arkadaşlar, umarım olmuştur rolümüz. Yeni rolümüzü seçiyorum. Şaşırarak, şaşırtmaçlı olarak ne yapacak? Sana inanmayan birini arkadaşın sorduğu için anlatıyorsun ona. Nasıl yapacaksak artık bunu. <laughs> Rol gelsin. Rol gelsin. Ne mi oldu? O kadar belli oluyor mu ya? Nereden anladın? Biraz evet bozuğum bugün bu aralar. Ve onunla aramda yani bir sıkıntı olduğunu nereden anladın ki? Da soruyorsun. Peki anlatacağım. Tamam tahmin et. Evet inanmadı. Da hakikaten <laughs> ne yapıyor? Çip falan mı taktırdın bana? Nereden biliyor bu kadarını? Belki ben söyledim şu an. Bilmiyorum. Ben sana gösterdim o yara izlerini. Yoldan geçen bir insana da göstersem o da bana inanır. Şimdi onun yoldan geçen bir insandan ne farkı kalır ki? Ha? Ne farkı kalır? Benim sözüme itimat etmiyor. Ne yapacağım? Bilmiyorum. Ama artık beni anlamayın ya. Gerçekten. Anlamaya çalışmayın. Tamam mı? Daha fazla konuşmak istemiyorum ben. Tamam. Arkadaşlar biraz üzüntü falan karışık bir şey oldu. Bu seferki rol challenge birazcık karma karışık oldu. Çünkü hani rolleri birazcık daha böyle hani o anki duyguya göre düşünüp yazmışım herhalde. Diğer duygular gelince biraz karmaşık oldu. Yapması da zor oldu. Umarım olmuştur. Yani en kötü ihtimalle bir rol canlandırması bile olsa o bile olur yani. Puanlamanızı istiyorum. Evet. Yeni rolümü seçtim bu arada. Tiksinerek. Kötü bir haber alıyorsun. Tepkin. Tek, evet konuşamıyorum. O zaman yeni rolümüz gelsin. Bu arada bu rol sondan bir önceki rol. Ya. Seri üzgün. O zaman yeni rol gelsin. Hadi bakayım. Kanka buraya çağırdın. Çay kahvemi söyledin. Eyvallah. Da ne oldu? Sen genelde bunu bir haber vermeden önce yaparsın. Ve bu haber kötü çünkü bardağın kulpu sağ tarafta.
Dinliyorum. Ne? Anlatma daha fazla, tamam. Anlatma. Ölmüş mü? Tamam tamam. Tamam, bir şey sormuyorum. Oğlum çay söylüyorum bari. Bu haberi vermeden önce içeri, içereydin ya. Bu ne böyle? Nem kalktı. Biliyorsun böyle şeyler şey olduğumu. Söyle bari içeyim, çay ziyan oldu ya. Neyse çayında değilim de şu an. Ha, ciddi ciddi ölmüş mü ya? Ne yapacağız? Başsağlığına gidelim bari. Çok da kötü değilmiş de haber. Şey ee, gidelim. Gidelim. Huylandırdın bak beni ya. Üf. Rolümüz umarım olmuştur. Evet arkadaşlar, umarım rolümüz olmuştur. Ve son rolümüzü seçiyorum üzülerek. Kahkahayla gülerek kapatacağız bu videoyu demek ki. Hiç muhatap olmak istemediğin biriyle muhatap oluyorsun ve ona haddini bildir. Rol gelsin. Hadi bakayım. <laughs> Ay, hasbaba bak sen. Ne oldu? Ne oldu? Benden bir daha bir şey isteme. Anladın? Kafa basıyor. Okey. Oğlum sen, ben sana bak bir eşyamı versem de vermesem de, İstediğini yapsam da yapmasam da arkamdan konuşuyorsun. Ben buna şahit oluyorum ya her seferinde. Ya bari biraz kısık sesle arkamdan konuş da yani duymayayım. Hani şey gibi oluyor, ben buradayım ama gibi oluyor olay. Ben sen her seferinde duyduğumda beni aslında benim arkamdan konuşman değil ha. Sormadığım halde kendini tanıtıyorsun bana. <laughs> Yapma böyle şeyler. Aklını alırlar. Tamam mı? <laughs> Hey. Hadi bakayım. Bir de benden bir şey iste hadi. Hadi hadi bakayım. Evet arkadaşlar, son rolümüzü de yaptığımıza göre kapanışa gidelim. Kapanışta görüşürüz. Evet arkadaşlar. Umarım bu video neşenize neşe, keyfinize keyif katmıştır. Ve umarım rollerim gerçekten olmuştur. Ne diyelim. Kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin. <laughs> Takla King gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.